Şimdi makarnamın hemen fesleğen sosunu da koyuyorum. Şöyle. Tamam. Hemen karıştırıyorum bunu da. Vallahi yani beni sevsinler diye ben oyun oynayamam. Neyse oyum. Yani bana diyorlar çok sertsin. Yani sert değilim aslında. Ben saygısızlık yapmak istemiyorum ama sadece yemeklerimi de anlatmam gerekiyor, savunmam gerekiyor. Şimdi kayınvalidemi de biraz sessiz buluyorlar. Ben onlara yedirmem. Yedirmem yani.
Ki bilen tek yarışmacıydı şimdiye kadar.
Evet.
Bugün mutfakta da konuştuk.
En güzeli.
Diğer gelinlerimiz bilmiyordu 2 gündür ama ben
Evet.
Bilmiyorlardı.
biliyorum dedi. Mesela ben dedim ki yok bugün yiyeceğiz.
Aynur Hanım önce bana gelin hanım diyordu. Şimdi Figen Hanım diyor. Yani yapacak bir şey yok. Öyle karşılık verirse böyle karşılık bulur.
Bize de cevabını veriyor. Haklı gibi kendini gösteriyor. Yani o şeyi de var. Yani bunu şey yapamadı. Hala diyor ki ben ortadan böldüm getirdim. Yani bu böyle olmaz.
Ama tamam öyle diyorsunuz, olmaz diyorsunuz ama söylediği zaman da her şeyi size karşısında diyor böyle böyle yaptım diye. Ha, açıklamasını
Açıklamasını yapıyor.
Kabullenmiyor ama.
yapıyor yani.
Kabullenmiyor, kabullenmiyor.
Kabullenmiyor değil ama kabulleniyor yavrum.
Kesinlikle. Şimdi bu menüye bak, hepimiz aynı eşit.
Servis nerede?
Ama servis bayağı
Hani nerede servis nerede?
Servis.
gecikti.
Evet servis
Kızartıyor.
Ama
Servis nerede?
nerede?
kızar, o zaman yarın ben getirip burada menümü pişireyim ben de.
Yavrum Aynur'cum
Hani size
Gelin nerede?
azıcık susar mısın?
sıcak ve ikram etmek için.
Servis nerede?
Onu
Çok bekliyoruz.
Onu
Tabaklarımız
söylüyorum işte.
soralım.
alınmadı.
Ana yemek yok. Bayağı geç.
Ben içeriye gideli daha 7 dakika oldu.
O zaman yarın benim gelinim gelip burada pişirsin. Sıcak vermek için. Böyle bir şey olamaz ya.
O 2,5 saatte ne yaptın? Yemek yaparken üstünü bile giyemedin.
Her şeyi yaptım.
Hani her şey şimdi yapıyorsun.
Önünüzde eksik bir menünüz var mı?
Ama bekliyorum burada.
Hayır, bekleyebilirsiniz.
Sen gidip yapıp getiriyorsun.
8 dakika beklemişsiniz hanımefendi. Daha 10 dakikaya daha 2 dakika var.
8 dakika olsun.
Ve benim menüm içeride hazır.
Ama o da geçiyor şu an.
Ama daha üstünü bile
Ha.
İstersen.
giymedim. Bunların hepsini yapmamışsın.
Olabilir. Ben giymek
Daha üstünü bile
Her
istemiyorum üstüme.
yetiştirememişsin, giymemişsin.
şeye cevap.
Giymek istemiyorum.
Sen ne yaptın o 2,5 saat içinde? Ne yapmışsın ki? Hiçbir şey yetişmemiş o zaman.
Lahmacunu diyor fırına attım.
Hiçbir şey yetişmemiş.
Tavuklar kızartılmamış. Üstü de giyinmemiş. Masada da eksik vardı.
Tavuk nasıl kızartılmaz? Ben onu anlamıyorum.
Eksik sayılıyor bu.
Ya bir ısıtma olabilir bu saatte. Yani kızartmak
Evet, öyle
Ama
olmaz.
olabilirdi.
onun içinin malzemesiyle hemen kızarıp gelmesi lazım.
Hayır, onu yapsın sonra ısıtsın ama.
O öyle. Ha.
Ya takmış kafayı bana ya. Beni rakip gördü galiba. Ne yaptım? Oturdum burada. Ayak ayak üstüne atıp çay içtim, kahve içtim. Yani onu da göreceğiz. Göreceğiz, göreceğiz. Ben güleceğim ona final günü. Final günü göreceğim ben ona.
Servis hiç güzel değil. Zaten 10 dakika sonra geliyor hepsi.
Yemekler soğuk. 2,5 saatte ne yaptı? Tamam belki kolay değil. Çene var, şey var, yetişemiyorsun, o var, koşturmaca ama yapan gelinlerin suçu ne?
Herkes öyle yaparsa herkes yemek yapar. Yemeğini hazırlarsın, ısıtırsın. Madem ki ısıtılmayacak yemekse yapma onu, o riski alma. Getir sen biz bir servisi yaparken o zaman gözünde bir serviste orada ısınsın. Yok bizi orada bekletiyor. Servisler önümüzde gitmiş yemek yapıyor.
Teşekkürler. Bu tavuk KFC mi?
Buyurun. Evet.
Alın.
Servisim daha burada duruyor.
Onu uzatabilirseniz memnun olurum.
İlk kez yapılıyor programımıza tavuk KFC.
Evet.
Bir aşçıya yakışır menü.
Ve onca saat beklemesine.
Evet.
Yani makarnayı haşlayıp soslamış getirmiş Zuhal Hanım.
Bunu çok bekledik, çok güzel. Çok bekledik, çok güzel. Tavuğa bak.
Ne oldu? Küçük mü geldi?
Şu kadarcık çok bekledik ya, güzel oldu. Değdi beklediğimize.
Buyurun.
Hanımefendi o tavuk dediğiniz onları böyle dövüp de tek tek sarılıyor.
Olması gereken bu ama.
Ha, yapılma şeyi bu şekilde. O yüzden diyorum. Yani koca bir tavuk da pişirip getirip koyacak şeyimiz yok. Şey olarak menü de bu şekilde. Onu diyorum.
Çocuk menüde o çocuk menüsü gibi bu. Minnacık bir şey.
Tavukçulara gidiyoruz ya.
Ve tavukçulara gittiğimiz zaman
Ben hemen sizin bıçağınızı veriyorum.
Tavukçulara gidiyorum makarna.
bunlar uzun servis tabağında geliyor. Bir tarafına o, bir tarafına ortaya salatası konuluyor. Öyle geliyor gittiğimiz zaman. Ve böyle bir tavuğu da ben hiç yemedim. Tek bir tane, yani bu çocuk menüsü gibi.
Zaten bunu başka yerde yiyemezsiniz hanımefendi.
Evet.
Neden?
Çok mu ağır bir menü?
Evet.
Vallahi çok mu uğraştınız?
Evet. Çok uğraştım.
Belli oluyor. Bir makarnayı haşlayıp soslamışsınız. Bir tavuğu yuvarlayıp kızartmışsınız. Başka?
Bu sosu nedir ki bir...
Salata.
Geliyorum şimdi. Salatalarımı da getireyim, size cevap vereceğim.
Bir de Ümmüye Hanım farkındaysanız konuşurken hiç cevap vermiyor.
Sönmüş ya.
Kapıda bizi çok güzel karşılaştı. Ben güler yüzünü görünce kesin dedim bugün iyi bir gelinle karşı karşıyayım. Ama servis başlar başlamaz sert tavrı, masaya elini koyma, sert konuşma. Hani insan savunur menüsünü ama karşısındaki kaynana senin yaşıtın değil, sert bir şekilde hiç gülmedi, sürekli sertti.
Zuhal Hanımcığım buyurun.
Ah, teşekkür ederim. Roka salatasıydı değil mi peynirli?
Evet, peynirli roka salatası.
Bu nasıl doğranma şekli?
Onu ben bıçakla doğramadım. Çok tazeydi rokalar. Ezilmesin diye elimle kopardım.
Roka zaten elle koparılır.
Evet.
Evet.
Zuhal Hanım salatama bakar mısınız? Hepsi sap.
Bakıyorum.
Rokayı eliyle kopardığı için böyle yani bıçakla doğranmıyor.
Eliyle de koparsam ben de eliyle koparıyorum.
Tamam da bu saplarını da çöpe şey yapacak bir salatayı bu şekilde yapıyoruz. Hepsi içinde vitaminiyle her şeyiyle.
Tavuğumun altına bir garnitür yapmıştım. Onu koymayı müsaade ederseniz.
Aa, ben
Ben
O da unuttu.
alırım.
alırım, ben de alırım.
Çok çok özür diliyorum.
Olabilir, olabilir. O kadar yeterli. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Hanımlar bunun tarifini istiyorlar.
Neyin?
Evet.
Vallahi konuşmaktan fırsat gelmedi garnitürü koymak için.
Tavuğa neler koydun, neler koydun bize?
Nereye cevap vermekten.
Anlat bakalım neler koydun.
Buyurun alın.
Biz ilk defa yiyoruz. Başka bir yerde de yiyemezmiş.
Yavrum.
Başka bir yerde yiyemezsiniz. Evet.
Evet, onun için bize söyleyin de ne koyduğunu biz
Tabii ki söylerim, hemen
Vallahi
bilelim yani.
söylerim.
Ne yediğimizi bilelim.
ben yiyemem salatayı Zuhal Hanım. Bir bakar mısınız bak.
Efendim?
Ne var onun içinde biliyor musunuz?
Bak şu var bir.
Taze kekik.
Ha, sordum bak sordum reyhan var mı dedi.
Taze kekik. Reyhan değil, taze kekik. Buyurun.
Yani sordum işte.
Evet.
Çok fazla sap olduğunu söylüyor hanımlar salatada. Yaprağından çok.
Sapları var.
Şimdi Zuhal Hanım o kadar taze ki ben bunun saplarını koparsam yapraklar bunun tamamen ezilecek.
Zaten ezilmiş yapraklar da gidecek.
Evet bayağı ezilmiş.
Şimdi sosunu, çünkü roko
Bak. Biliyorum rokayı yiyorum. Bahçemde ekili.
doğrudur.
Bahçem var.
Doğru, ne güzel. Bize de getirseydiniz.
Vallahi var. Vallahi var. Ciddiyim ben. Keşke bilseydim getirirdim vallahi.
Vallahi çok hassas bir ürün.
Heh.
Yani yıkadığınız an gidiyor. Kaldı ki bıçak vursam ona ben tamamen gidecek.
Bak ben de elde doğruyorum.
Doğrudur.
Ben de elde doğruyorum. Ben de yapıyorum ama biz yiyoruz yani bunu ilk defa yemiyoruz. Ha bunu ilk defa yiyoruz ama bunu yemişiz.
Bakın şimdi ona hiç sos koymadan da hiç ezilmeden de yiyebilirsiniz. Gayet de hoş yenir. Ama limon girdiğinde, tuz girdiğinde o öyle olur.
Salatayı güzel bulmadım. Yani tuzunu da tadını da alamadım. Bir de bayağı ölmüş yapraklar. Hatta gösterdim bile böyle doğranmamış yapraklar var. Ama menüyü beğendim. Hani değişik olduğu için beğendim.
Hoşunuza gitti mi
Evet.
Afiyet olsun.
makarna ve tavuk?
Afiyet olsun.
Evet evet.
Beğendiniz. Tamam, ne güzel, afiyet olsun. Necla Hanım?
Şimdi ben de salatayı saplı buldum yavrum. Makarna güzel. Elinize sağlık.
Tavuk?
Anlamadım, beğenemedim.
Anlamadınız, beğenemediniz. Ne var içinde keiskinin?
Beğenemedim yani.
Evet.
Parmesan peyniri var, sarımsak var, zeytinyağı var,
Parmesan, evet.
biraz maydanoz var ve bunların hepsini mikserden geçirdim. Sonra çok ince açılması gerekiyor. Hani siz küçük dediniz ama bunun bu şekil olması gerekiyor. Kalın olduğu an bak ben onu 3 dakikada kızarttım. Kalın olsaydı onun içi pişmezdi.
Evet. Hmm.
Onları içine sürüp sarıyorsunuz. Kürdanla tutturup bol yağda, yağ çekmemesi için bol, bol yağda kızartıyorsunuz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.